Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Ve efendim Ukrayna-Rusya savaşı tüm şiddetiyle devam ediyor. Rusya stratejik noktaları hedef almaya devam ediyor. Ukrayna'daki son olarak Ukrayna'da en büyük gemi inşaat bölgesini hedef aldı. Ee, Rusya çok sayıda ölü ve yaralı olduğu bilgisi geldi.
Her yer alev alev yandı, evler küle döndü. İtfaiye ekipleri gece boyu yangınları söndürmek için çabaladı. Görüntüler Ukrayna'dan. Rusya'nın bu defaki hedefi ülkenin güneyiydi. En büyük gemi inşa merkezlerinden biri olan Mykolayiv vuruldu. Bombardımanla birlikte kent alevlere teslim oldu. Bir altyapı tesisi, işyerleri, evler ve arabalar hasar gördü. İlk belirlemelere göre bir ölü, çok sayıda da yaralı olduğu bildirildi. Ukrayna ordusu Rus güçlerinin bölgeyi vurmak için yedi adet S üç yüz ve S dört yüz füzesi kullandığını, ayrıca başka bölgelere de on yedi adet İHA ve iki füze fırlattığını bildirdi.